Merhaba, ben Erol. Bugün konsept dışı bir video ile karşınızdayım. Yanımda Peugeot iki bin sekiz var. Bu arabayı kendime aldım. Nasıl aldığımı sormayın çünkü bu YouTube'dan gelen bir gelirle değil, başka türlü gelirlerle birlikte oldu. Burada arabayı az bir şey anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu arabanın ne gibi özellikleri var ve neden bu arabayı seçtim, bunları anlatacağım. Öncelikle Peugeot iki bin sekizin iki bin yirmi bir modeli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında bu arabaya baktığımız zaman biraz fazla yakıyor. Alırken bunu da düşündüm ama benzin fiyatları arttıkça yakması da daha fazla olacak. Tasarımsal olarak gerçekten çok çok güzel bir araba. Yani çok çok güzel duruyor dış taraftan baktığımız zaman. S U V tarzıyla sedan karışımı bir araba olduğunu belirtebilirim. Genel olarak arabadan bahsetmek gerekirse bir iki turbo bir motoru bulunuyor. Bunun dışında üst tarafta sunroof'u bulunuyor. Ayrıca dış tasarımsal olarak zaten birazdan göreceksiniz ara geçişlerde. Güzel bir araba. Maksimum hızı iki yüz kilometre iken sıfırdan yüze hızlanması ise dokuz saniye gibi sürelere tekabül ediyor. Aracımızın ağırlığı ise bir nokta iki ton civarında. Yani baktığınız zaman hafif bir araba olduğunu söyleyebilirim. Zaten dış taraftan baktığınız zaman müdaviller olan üç bin sekiz ve beş bin sekizden küçük bir araba ve daha çok gençlere hitap edebilecek bir araba olduğunu söyleyebilirim tekrardan. İçinde Android Car desteği de bulunuyor. Bunun sayesinde daha fazla kullanışlı oluyor araba ve donanımsal olarak gerçekten dolu bir paket olarak karşımıza çıkıyor. Ortalama yakıt tüketimine baktığımız zaman ortalama yakıt tüketimi biraz fazla maalesef ki. Yani beş litre civarında şehir ve dış taraflarda ortalama beş litre civarı yakıyor. Bu da güncel olarak yüz T L tekabül ediyor. Yani kilometrede de ortalama bir T L bir yirmi beş arası bir yakıt tüketimi bulunuyor. Bu da bu araba için ideal diyebilirim ama şu anki benzin fiyatlarından dolayı maalesef ki biraz fazla. Bu da biraz benim canımı sıkıyor. Bunu da alırken düşündüm zaten daha demin de dediğim gibi. Belki bunu ileride satıp daha düşük yakıt tüketimi olan bir arabada tercih edebilirim. Şu an sadece bu arabayı alma sebebim biraz zevkini çıkarmak, ardından büyük ihtimalle satışa tekrardan koyup daha az yakıt tüketimi olan bir araba almayı tercih edeceğimdir. Beygir olarak arabaya baktığımız zaman yüz otuz beygirlik bir gücü bulunuyor. Tork olarak iki yüz otuz Newton metre karelik, iki yüz otuz Newton metre karelik bir torku bulunuyor. Bunun dışında aracımız dört nokta üç metre uzunluğundayken genişlik olarak ise bir nokta sekiz metre uzunluğunda diyebilirim. Yüksekliği fazla bir buçuk metre uzunluğunda, yani ortalama bir Türkiye'deki kızların boyuyla neredeyse aynı diyebilirim. Burada bana kızmayın, dalga geçiyorum yani. Ortalama bu şekilde. Ayrıca yakıt deposuna da baktığımız zaman kırk dört litreye kadar bir yakıt deposu var. Bunu doldurmak gerçekten çok fazla. Şu anki kurla hesapladığımız zaman neredeyse sıfırdan deposu tamamen yedi yüz T L civarlarına doluyor diyebilirim. Umarım ileride benzin fiyatları düşer de bunlar biraz daha düşer. Gerçekten canımı sıkan şeyler bunlar. Ama daha demin de bahsettiğim gibi ileride satıp daha uygun fiyatlı bir araba almayı düşünüyorum. Şimdilik sadece zevkimi çıkaracağım. Şimdi dış taraftan baktığımız zaman gerçekten dediğim gibi dış taraftan çok iyi duruyor. Ön taraftan araç kendini belli ediyor ama arka tarafına geçtiğimiz zaman arka taraftan araç daha kendini belli ediyor. Yani tasarımsal olarak arka taraf çok çok güzel. Ön taraftaki farlar olsun, arka taraftaki stop lambaları olsun çok çok şık duruyor. Buna ek olarak aracımız benzinli, yani benzin üzerinden çalışıyor. Tüp taktırmayı deneyebilirdim ama gerek yok böyle şeylere, böyle atraksiyonlara gerek yok. O yüzden dolayı biz benzini sürmeye devam edelim. Ayrıca içinden de bahsetmek gerekirse tasarımsal olarak güzel duruyor. Hafiften fotoğrafı küçülttüğünüz zaman sanki Lamborghini'nin tasarımından esinlenmiş gibi duruyor. İçinde ayrıca otomatik vites var. Otomatik vitesi kullanmak istemezsiniz.
F bir vitesleri de geçebiliyorsunuz. Vites kolu biraz değişik. Benim değişime geldi. Bunun dışında ekranına baktığınız zaman ekrandan bütün kontrolleri vesaire yapabiliyorsunuz. Alt taraftaki tuşlarla da kolaylıkla işlevsel özellikleri aktif edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj desteği var. Eğer ki kablosuz şarj destekleyen bir cihazınız varsa direkt standına koyup şarj edebilirken ayrıca arabamızın anahtarı standına koyduğunuz zaman direkt kendisi bunu algılayıp start stop düğmesine bastıktan sonra çalışmaya başlıyor. El frenine baktığımız zaman el freni maalesef ki böyle hani elinize tutacağınız bir şeyle gelmiyor. Bunun yerine küçük bir tuş bulunuyor. O tuşla birlikte el frenini aktif edebiliyorsunuz. Direksiyonun tasarımı çok çok iyi. Özellikle B M W'deki son zamanlarda çıkan arabalarda direksiyon tasarımlarını gerçekten hiçbir şekilde beğenmiyordum. Ama bu arabanın direksiyon tasarımı çok hoş olmuş diyebilirim. Aynalara da baktığımız zaman aynalar tasarımsal olarak güzel duruyor. Yan taraftan da zaten arabaya bir şey demiyorum, cillop gibi duruyor. Arka tarafta da zaten Peugeot en son çıkardığı arabalarda tasarımsal olarak kendini bayağı geliştirdi. Burada arka taraf için mükemmel cillop bir tasarımla geldiğini de belirtebilirim. Son olarak donanım kısmına da baktığımız zaman arabamızda altı tane hoparlör bulunuyor. Bununla birlikte içindeyken ses kalitesinin müthiş bir seviyede güzel olduğunu belirtebilirim. Zaten içinde Android akıllı kar bulunuyor. Bunun sayesinde bütün işlevleri daha demin de dediğim gibi yapabiliyorsunuz. Yol takibi özelliği de isterseniz bir üst paketinde var. Fakat bu pakette maalesef ki bulunmuyor. Ben yol takibini sevmediğim için böyle bir tercihte bulundum. İçinde ambiyans ışıkları da maalesef ki bulunmuyor. Bu yine üst modelde bulunuyor. Ambiyans ışığı olsaydı evet daha iyi olabilirdi ama maalesef ki bu sefer fiyatı gerçekten çok çok fazla artıyor. Bu yüzden dolayı bu modelde işimi kesinlikle görecektir. Ve arabada en sevmediğim özellikten de bahsetmek gerekirse tasarımsal olarak vesaire her şey donanımsal olarak çok çok güzel. Tek beğenmediğim özelliği, koltuğa oturduğunuz zaman emniyet kemerini takmadığınız zaman tabii ki de takın ama mahalle içinde vesaire arabayı sürerken cart cart diye ötüyor. Bu insanın sinirini gerçekten çok fazla bozuyor. Yani bunun dışında bir sorun yok. O öten ses gerçekten çok kötü. İnsanın sinirini bozuyor. Bunun dışında bu arabanın çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten bu da bir eksi özellik değil. Bu da bizi korumak için. O yüzden burada da lafım yok. Yani genel olarak araba bu şekilde. Umarım kazasız belasız bir şekilde kullanırım. Ardından yeni bir arabaya geçmeyi zaten düşündüğümü söyledim. O yeni arabayı aldığım zaman da yine tekrardan videosunu çekmiş oluruz. Konsept dışı bir videoyla tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.